Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K başlıyor.
Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Bugün konumuz, ilk konumuz Fransa'da başlayan olimpiyatlar. Çok heyecanlıyız. İlk kez kadın olimpiyat takımımızın erkek olimpiyat takımından daha fazla olduğu bir kadroyla olimpiyatlara çıkartma yaptık. Görkemli bir açılış töreninden sonra şimdi müsabakalar başladı ve heyecan da doruk noktada. Şimdi olimpiyat oyunları, iki bin yirmi dört olimpiyat oyunları tam yüz sene sonra bir kez daha Paris'te ve de on bir Ağustos'a kadar devam edecek. iki yüz altı ülkeden on bin yedi yüz on dört sporcu katılıyor. otuz iki farklı branşta da bu spor karşılaşmalarını izleyebileceksiniz. İsterseniz Neşe Gündoğan'a bağlanalım. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Genel Sekreteri. Sayın Gündoğan, geçtiğimiz oyunlarda Tokyo'da rekor sayıda madalya almıştık. Paris iki bin yirmi dörtteki sporcularımızın hazırlık sürecinde neler yaşandı? Hedeflerimizden bahseder misiniz?
Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarına katılımımızın yüzüncü yıl dönümünde elli dört kadın, kırk sekiz erkek, toplam yüz iki sporcuyla katılıyoruz. Ee, biliyorsunuz bu yıl, e, cinsiyet eşitliği var olimpiyat oyunlarında. Biz de bu cinsiyet eşitliği kapsamında aslında yüzde elli elliyi geçtik. Şu anda elli dört kadın sporcumuz K F'nin yüzde elli üçünü oluşturuyor. Ee, orada bir şey, e, gelişme sağlanmış oldu, onu söyleyebilirim. E, takımlarımıza baktığımız zaman on sekiz spor dalında katılıyoruz. E, aslında bütün sporcularımız, başta işte, e, Olimpiyat Komitesi, biz Olimpiyat Komitesi olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımız, e, Olimpik Federasyonlarımız, kulüplerimiz, onların destekçileri, e, bizim de, e, tüm, e, takımlarımızın destekçileri, aileler, teknik ekipler aslında hep beraber, e, uzun süreli bir, e, hazırlık sürecinden geçtiler. E, hepsi yurt içinde, yurt dışında kamplarla, işte en iyi antrenörlerle, teknik ekiplerle, onların yanında işte beslenme uzmanlarımız, psikologlar, fizyoterapistler, e, hep beraber, e, bu ekiplerle beraber yoğun bir şekilde, e, işte haftanın yedi günü zaman zaman iki antrenman, üç antrenman yaparak yurt içinde, yurt dışında kamplarla, yarışmalarla uzun soluklu bir hazırlık sürecinden geçtiler ve yüz iki sporcuyla katılıyoruz dedim. Aslında bu her bir yüz iki, her bir sporcumuz aslında olimpiyat oyunlarına katılım hakkı elde etmekle aslında tarihi başarı elde etmiş oldu. E, yoğun bir süreçten geçtik ve, e, olimpiyat oyunlarındayız şu anda. E, yarışmalar başladı. E, takımlarımız, sporcularımız, hep, herkes, e, elinden gelen, e, performans, en iyi performansını göstermek için, e, şu anda, e, çaba sarf ediyor. Şu an şeyde de olimpiyat oyunlarında da şu anda işte, e, olimpiyat köyünde bütün sporcularımız, e, olimpiyat köyünde kalıyorlar. Şeyi, büyük çoğunluğu diyelim. E, burada işte, e, TMOK ve bakanlığın, e, köy için, e, olimpiyat köyü için kapsamlı bir hazırlığı oldu. Burada sporcuların sosyalleşeceği ve rahatlayacağı alanlar yarattık.
E, mesela terasta e, birbirlerinin yarışmalarını izleyeceği, doğum günlerini kutlayacakları e, ve başarılarını kutlayacakları e, şeyler, e, alanlar yaptık. E, burada doğum günleri de e, başladı. Çünkü Tokyo'da pandemi şartlarında e, şey yapmıştık, e, zorlanmıştık. Orada gerçekleştiği için bir olimpiyat atmosferi olmamıştı ama şimdi Paris'te bu olimpiyat atmosferini full bir şekilde yaşıyoruz. Kadın voleybol milli takımımız e, dünyanın en başarılı e, takım, kadın takımlarından biliyorsunuz. E, ilk defa iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları'nda katılım hakkı elde etmişlerdi. E, bu defa e, ikinci defa katılıyoruz. E, çok şey var, e, büyük bir heyecan var tabii ki. Hem e, madalya şansı olması, hem çok iyi bir hazırlık sürecinden geçtiler. Yani inanılmaz bir yoğunlukta kamplar, yarışmalardan sonra e, şey voleybol takımımız da aslında hazır. Şu anda onlar da olimpiyat köyünde şeylerini yapıyorlar, antrenmanlarını yapıyorlar. Artık e, yarın ilk maçlarına çıkacaklar. İlk maçımız Hollanda'yla e, olacak. Ardından e, e, Dominik Cumhuriyeti ve ondan sonra da e, İtalya ile karşılaşacağız e, bizim grupta. E, Team Türkiye voleybol, kadın voleybol takımımız gerçekten e, çok iyi bir şekilde hazırlandı. Sadece bu hazırlıklar değil aslında e, diğer tarafı da bence miras tarafını da düşünmek lazım. Yüz binlerce kız çocuğumuza, kadınlarımıza ilham verdiler. İlham olmaya devam ediyorlar. En önemli miraslarından bir tanesi de bu bence. E, bu olimpiyat oyunları da bence o mirasa ekleneceklerden bir tanesi olacak. O nedenle ben e, tüm takımımıza, hem kadın voleybol takımımıza hem de yarışacak olan e, tüm sporcularımıza e, başarılar diliyorum. Biz hepimiz e, Türk halkı olarak, e, tüm ekipler e, onların yanındayız. E, onların en iyi şekilde, en iyi performanslarını gösterebilmeleri için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Gündoğan, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı gündemi Joe Biden'ın resmen başkanlık adayından çekilip Kamala Harris'in, yani yardımcısının başkanlığa aday olmasıydı. En son Donald Trump'la yaptığı münazarada çok kötü bir performans sergilemiş, sağlığı tartışma konusu olmuş, kendisi çekilmeyeceğim demişti. Ancak Joe Biden biraz da demokratların kendi üzerinde oluşturduğu çekilmezsen yerine başkalarını seçeriz baskısı nedeniyle çekilmek zorunda kaldı. Kamala Harris son yıllarda ilk zamanlarki kadar parlaklığını gösterememiş, çok iyi bir performans sergilememiş olsa da başkanlığa adaylığını koydu. Başta Joe Biden destekledi, Barack Obama ve eşi e, ürkek durdular. Ta ki Cuma gününe kadar, Cuma Amerikan saatiyle sabah saatlerine kadar desteklerini söylemediler, tam olarak belirtmediler. Ancak onlar da e, desteklerini bir video kliple açıkladılar. Şu anda bütün demokratlar Kamala Harris'in arkasında hizaya geçmiş durumda. E, Kamala Harris e, Hintli bir e, anne ve Jamaikalı bir babanın e, hem siyahi hem de Indian dedikleri yerli göçmen e, çocuğu diyebiliriz. Trump diyor ki bir kadını mı seçeceksiniz? Üstelik de siyahi bir kadını mı seçeceksiniz diye e, misonist ve de ırkçı yaklaşımıyla e, bel altı vuruyor. Ama Kamala Harris'in son yapılan, bu hafta yapılan araştırmalarda görüyoruz ki e, bir iki puana kadar indirdi Trump'la olan e, yarışındaki oy farkını. bir iki puan geriden geliyor. Azımsanacak bir şey değil. Çünkü şu ana kadar e, Joe Biden kesin kaybetti, Trump kesin kazandı gözüyle bakılıyordu. Demokratlar son anda şapkadan Kamala Harris e, tavşanını çıkartmayı başardılar. Peki Kamala Harris'in şansı ne? Şu ana bakıyorsunuz, bakıyorsunuz mesela en son e, çeşitli yardım kampanyalarında seksen bir milyon dolar toplamayı başardı. Büyük bir rakam. Önümüzdeki e, Demokratlar e, Konvansiyonunda da resmi olarak aday olarak açıklanacak. Yunus Emre Erdölen, Amerikan siyasetini yakından takip eden genç bir araştırmacı kardeşimiz şu anda yanımızda. Ee, Yunus, şunu merak ediyorum. Amerikan siyasi tarihinde daha önce benzer çekilme olayları gördük mü? Yasa ne diyordu Biden'ın çekilmesi için?
Evet Cüneyt Bey, bu yaşananlar bir ilk değil fakat farklı. İlk olmamasının sebebi akıllara bin dokuz yüz altmış sekiz yılını getirmesi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerikan Başkanı Johnson ikinci kez aday olma hakkı olmasına rağmen e, Vietnam'ın işgali nedeniyle ve orada yaşanan e, katliam ve aynı zamanda Amerikan askerlerinin e, gördüğü e, ölüm rakamları, işte Amerikan halkının savaş karşıtı eylemleri nedeniyle anketlerde oy oranı düşmüştü ve seçimi kaybedeceğini düşünerek ve kendi partisinden gelen eleştirileri dikkate alarak ikinci kez aday olmasına rağmen adaylıktan çekilmişti. Ön seçim sürecinin ilk aşamasında ilk oy verildikten sonra Iowa'da filan çekilmişti. E, o zamanlar da Demokrat Parti kurultayı bugün olduğu gibi Chicago kentindeydi ve yine bugün nasıl Gazze için protestolar bu kurultayda düzenlenmesi bekleniyorsa o zaman da e, Vietnam'ın işgali karşıtı protestolar düzenlenmişti ve yine partinin sol ve genç kanadı partinin müesses nizamına, merkez kanadına çok büyük bir tepki içerisindeydi. Demokratlar o seçimi kaybetti. Cumhuriyetçi Nixon başkan seçildi. Aday değiştirmek demokratlar o zaman yaramamıştı. E, bugün de e, Biden yine seçimlerden önce e, adaylıktan çekiliyor. Fakat Biden'ın şöyle bir farkı oluştu. Ön seçim bitmişken, kurultayda dört bin delegenin üç bin dokuz yüz seksen altısını kazanmışken ve fiilen başkan adaylığı aslında belirmişken Biden çekildi. Böylece e, bir ön seçim Demokrat Parti seçmeninin elli eyalette bir neredeyse bir demokrasi şöleni eşliğinde başkan adayı belirlemesine imkan vermedi. Eğer Biden, Johnson gibi ön seçimden önce çekilseydi sadece Kamala Harris değil bir sürü insan aday olabilir. Demokrat Parti belki kazanacak adayını bir ön seçim sonucu belirler ve en iyi adayını halka danışarak söylerdi. Fakat Biden geç çekildiği için Günün sonunda başkan yardımcısı Kamala Harris'i işaret etti ve Demokrat Parti'nin elitleri, neredeyse bütün senatörler, kongre üyeleri, valiler, eski başkanlar e, Kamala Harris'e destek açıkladı. Delegelerin şu anda neredeyse çoğu Kamala Harris'e destek açıkladı ve böylece aslında bir yarış olmadan, açık bir ve demokratik bir yarış olmadan Biden'ın gösterdiği kişi e, başkan adaylığına doğru ilerliyor. Bu açıdan bu durum Amerika için bir ilk, e, neredeyse ön seçim olmadan e, fiilen bir başkan adayı beliriyor. Bu da Amerika'nın işte suikastler, da, siyasi adaylar açılan davalar, e, Gazze'de yürütülen soykırıma verilen iki taraflı destek, iki partiden de ve ek olarak ön seçimsiz bir şekilde belirlenen bir adayla çok ilklerin seçimi olarak düzenleniyor. Ama tabii ki bütün bu tartışmalar bize bin dokuz yüz altmış sekiz yılını çok net bir şekilde hatırlatıyor ki öğrenci protestosunu üniversite gösterilerine de katarsak kesinlikle bin dokuz yüz altmış sekiz yılı akıllara geliyor.
Kamala Harris'in başkan adayı olacağı bir sürpriz miydi sence? Bize bir Kamala Harris portresini sen çizer misin? Özellikleri nedir mesela?
Evet Cüneyt Bey, Kamala Harris çok konuşulan ama aslında çok da bilinmeyen biri. Çünkü hayatı boyunca özellikle Kaliforniya'da bölge savcısı, sonra eyalet savcısı ve ardından Kaliforniya'nın ilk kadın siyasi senatörü olarak başladığı siyasi kariyerinde ve iki bin yirmide Biden'a karşı girdiği başkan adaylık se-, e, ön seçiminde sık sık görüş değiştiren, bir zamanlar suçla mücadele konusunda Cumhuriyetçiler gibi çok daha sert ve kısıtlayıcı, sonrasında daha özgürlükçü ve sol kanatta yer alan, sık sık pozisyon değiştiren ve aslında özellikle dış politikada ne savunduğunu tam olarak kestiremeyeceğimiz çok muğlak ve pragmatik bir karakter. Daha çok kimlik özellikleriyle ilk Güney Asyalı, ilk kadın, ilk siyah olmasıyla ön plana çıkıyor. Bunların ötesinde çok genç ve dinamik biri. Mitingleri çok heyecanlı geçiyor. Halkla iletişim konusunda, e, Biden'a nazaran kesinlikle daha iyi. Fakat bu iyi bir parametre olmayabilir. Sonuçta Biden, e, cümle tamamlamakta zorlanan oldukça, e, yaşlı ve konuşma melekeleri, e, çok iyi olmayan bir adaydı. Bu yüzden Kamala Harris'in ondan daha iyi olması, e, beklenen bir durum. Kamala Harris'in, e, aslında dezavantajı kendi hayat hikayesiyle ilgili. Kaliforniya'da yetişmiş ve orada, e, siyasete atılmış biri. Kaliforniya'da siyaset büyük şirketlerden, zengin iş insanlarından, zengin, e, San Francisco'lu ailelerden, San Francisco sosyetesinden alınan bağışlarla ilerliyor. Kamala Harris bütün hayatı boyunca hep e, önce bağış toplayarak ve sonra aday olarak ve bu, e, donörlerle, bağışçılarla arasını çok iyi tutarak merdivenleri ve siyasi kariyerini tırmanmış bir isim. Bu yüzden de, e, hemen seçilir, e, adaylığı ön plana çıkar çıkmaz fiili olarak aday olduğu Ortaya çıkar çıkmaz Biden kendisini işaret ettiği anda bir günde Amerikan tarihinde en çok bağış toplayan insan olarak tarihe geçti ve bir günde seksen bir milyon dolar bağış topladı. Bu büyük bir rakam ve bu bağış e, beş yüz bin e, ilk kez bağış yapan kişiden geliyor. İçinde e, Netflix gibi uluslararası şirketlerin sahiplerinin, C E O'larının da bağışları var. Kaliforniyalı e, donörler de çok heyecanlanıyor. Fakat bu durum aynı zamanda bir dezavantaj. Çünkü Kamala Harris bugüne kadar kapı kapı dolaşarak seçmeni, halkı ikna ederek bir yerlere gelmiş bir isimden çok büyük bütçeli bağış temelli kampanyalar yapan bir isim. Joe Biden gençken kapı kapı dolaşarak daha Amerika'nın işçi sınıfı kentlerinde bir yerlere gelerek e, siyasette yükselmiş bir isim. Bu yüzden Joe Biden mesela gençken bu tür sorunlar yaşamıyorken daha halkla iletişimi kuvvetli bir adaydı. Sol kanadı ikna edebiliyordu. Fakat Kamala Harris bu konuda zayıf. Bu yüzden e, miting konuşmaları yeterince sahici bulunabil-, buluna-, bulunmuyor bazen. Ya da etkili bir ikna edici değil. Barack Obama'ya benzetiyor ama Barack Obama'nın hitabeti yok. Çünkü siyaset yapış tarzı çok daha farklı, çok daha Kaliforniya'ya özgü. Kamala Harris'in bu yüzden bu süreçte içindeki Kaliforniya'yı atıp birazcık daha e, sağ siyasetine girmesi ve Kaliforniya'daki insanları heyecanlandırmaktan çok Michigan, Pennsylvania, Wisconsin gibi kritik eyaletlerde Demokrat Parti'den giderek uzaklaşan beyaz işçi sınıfına el uzatması gerekiyor. Bunu da büyük ihtimalle başkan yardımcısı adayıyla yapacak. Fakat Kamala Harris'in hikayesi hem kendisi için artılar içeriyor hem de bütün bu kimlik hikayesi, Kaliforniya geçmişi kendisinin en büyük dezavantajlarından da birini oluşturuyor. Çünkü siyaset yapılış tarzı Kaliforniya'nın Amerika'daki bütün eyaletlerde e, işe yarayan bir formül değil. Özellikle işçi sınıfının güçlü olduğu, daha farklı bir sosyoekonomik grubun yoğun olduğu ve seçim için en önemli olan Midwest, Orta Batı eski endüstri bölgesinde kesinlikle işe yaramayabilir. Kamala Harris'in en büyük zorluğu da bu olacak.
Peki anketler e, ne diyor? Kazanma şansı ne sence?
Cüneyt Bey, bu seçim Biden çekilmeden önce Trump suikastı olsa da olmasaydı zaten kaybedilmiş bir seçimdi. Trump neredeyse bütün anketlerde öndeydi. Bütün kritik eyaletlerde beş altı puan bir farkı vardı. Bu yüzden birçok demokrat bu seçimi zaten kaybedileceğini satın almıştı. Belki Biden çekilmeseydi birçok Demokrat Parti seçmen sandığa gitmeyi e, üşenecekti ve gitmeyecekti. Kamala Harris değişince bir, bağış miktarı arttı. İki, kampanyaya da yüz bin kişilik bir gö- yeni gönüllü ekip geldi ve bir sürü insan seçmen kaydını yaptırıp yenilemeye başladı. Kamala Harris Demokrat Parti'nin sol, genç, e, azınlık, siyah, e, kadın seçmen grubunu heyecanlandırdı ve Demokrat Parti büyük ihtimalle Biden aday olsaydı senaryosundan daha fazla insanı sandığa taşıyacak.
Kamala Harris'in bir diğer artısı savcılık geçmişinden dolayı Trump'a daha sert eleştiri yapması ve bir hükümlü başkan adayıyla bir eski savcı başkan adayının münazarasının büyük ihtimalle Biden Trump'tan daha ateşli geçmesi olasılığı. Bu yüzden de Kamala Harris'in konuşmaları çok daha sert, çok daha akıcı, çok daha büyük kalabalıklar topluyor. Bu noktada elbette ki Kamala Harris'in şansı Biden'dan daha yüksek.
Çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, yapay zeka konusunda da ilginç bir gelişme var. Avrupa Birliği yapay zeka yasasını bir Ağustos'tan itibaren devreye sokacak. Etik ve güvenli kullanımı için Avrupa çapında yeni adımlar atacak. Bilgi Özünal, yapay zeka danışmanı şu anda konuğum. Ee, Sayın Özünal, bir Ağustos'ta yürürlüğe girecek bu yapay zeka yasasıyla e, ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne düzenlemeleri geliyor? Tam olarak ne yapmaya çalışıyor Avrupa Birliği?
Sevgili Cüneyt Bey, yapay zeka yasası, yapay zeka teknolojilerinin güvenli, şeffaf ve insan haklarına saygılı bir şekilde geliştirilmesini ve kullanılmasını hedefliyor aslında. Bu doğrultuda bir kural seti oluşturmak için yapay zeka sistemlerini risk seviyelerine göre dört ana kategoriye ayırıyorlar. Bunlar kabul edilemez risk, yüksek risk, sınırlı risk ve düşük risk. Öncelikli olarak kabul edilemez risk taşıyan yapay zeka uygulamaları bu yasaya göre tamamen yasaklanacak. Bu uygulamalar arasında insan haklarına aykırı olduğu düşünülen e, sistemler yer alıyor genelde. Örnek verecek olursak sosyal skorlama, derecelendirme veyahut da fişleme e, sistemleri, bilişsel davranış manipülasyonu yapan sistemler, sosyoekonomik statü ya da kişisel özelliklere göre sınıflandırmalar yapan sistemler, e, insanların biyometrik tanımlaması ve bununla birlikte kategorize edilmesini ortaya koyan sistemler, bir yandan da manipülatif davranışı sağlayan sistemler bu kategoriye giriyorlar. Tabii burada bir istisna var kolluk kuvvetleri tarafında ama özetle bakacak olursak insanların özgürlüğüne, eşitliğine ve temel haklarına zarar verebilecek bu tür uygulamaların hepsi Avrupa Birliği değerlerine aykırı bulunarak yasaklanmış durumda. Yüksek risk kategorisinde yer alan yapay zeka sistemlerinde de güvenlik veya temel haklar açısından risk taşıyan sistemler olarak görülüyorlar. E, bu sistemler bu yasayla birlikte sıkı denetim ve uyumluluk gereksinimlerine tabi tutulacaklar. Buna örnek verecek olursak e, biyometrik tanıma sistemleri, sağlık hizmetlerinde kullanılan yapay zeka uygulamaları veya eğitim ya da istihdam süreçlerinde kullanılan sistemlerin hepsi bu kategoriye dahil sistemler. Bu sistemler aslında veri yönetimi, teknik dokümantasyon oluşturma, bu oluşturulan dokümantasyonun saklanması, siber güvenlik, şeffaf kullanım talimatları gibi kalite yönetim sisteminin oluşturulması noktasına kadar birçok belirlenen gerekliliği yerine getirmek zorunda olacak. Sınırlı risk kategorisinde de istenen şey aslında kullanıcıların bir yapay zeka sistemiyle karşılıklı etkileşimde olduklarını bilmelerini sağlamak.
Buna en güzel örnek chatbotlar. Ee, chatbot üstünden ilerleyebiliriz. Örnek verelim. Siz bir chatbotla iletişimdeyken bir yapay zeka ile iletişim kurduğunuzu anlayacağınız şekilde ifadelerin olması gerekiyor ortada. Ee, mesela konuşmanın başında merhaba ben yapay zeka asistanıyım, size nasıl yardımcı olabilirim denmesi gibi. Ya da yapay zeka ile üretilen içerikleri de bu noktada ele alabiliriz. Ee, görsellerin özellikle açıkça tanımlanabilir olması ve yapay zeka olarak üretildiği yönünde etiketlenmeleri de zorunlu tutuluyor bu noktada. Tabii burada da amaç şu, şeffaflık yükümlülükleriyle birlikte kullanıcıların doğru bilgiye dayalı karar alabilmesini sağlamak aslında. Son olarak da e, düşük risk kategorisinden bahsedelim. Burada yer alan yapay zeka sistemleri için herhangi bir düzenleme yapılmamış durumda. Bu kategoriye örnek olarak da e, yapay zeka destekli video oyunları veya spam filtrelerinden bahsedebiliriz. E, bu sistemler için yasal olarak herhangi bir zorunluluk bulunmuyor. E, bununla birlikte şirketlerin kendi etik davranış kurallarını oluşturmaları ve bu çerçevede hareket etmeleri öneriliyor. Yasanın geneline de baktığımızda tüm bu düzenlemelerin aslında yapay zeka kullanımını çok daha güvenli ve etik hale getirmeyi amaçladığını rahatlıkla görebiliyoruz. Şirketler sistemlerinin risk seviyelerini değerlendirip gerekli önlemleri aldıkça kullanıcılar ve toplum tarafından da yapay zeka sistemlerine duyulan güven artmaya başlayacak. E, bu doğrultuda bu güvenin sağlanmasıyla yapay zekanın çok daha geniş bir kabul görmesine e, ve benimsenmesine katkıda bulunacak diyebiliriz.
Özellikle Avrupa Birliği'ndeki teknoloji şirketleri bundan nasıl etkilenecek? Türkiye'ye bir etkisi olacak mı acaba?
Öncelikle bu yasanın yüksek riskli yapay zeka sistemleri geliştiren şirketler için ciddi uyum maliyetleri getireceğini söyleyebiliriz. Şirketler risk yönetimi sistemleri oluşturmak, veri yönetimi ve teknik dokümantasyon hazırlamak gibi ek yükümlülüklerle karşı karşıya kalacaklar maalesef. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için bu durum finansal açıdan zorlayıcı olabilir. Ama tüm bu düzenlemeler aynı zamanda şeffaflık ve güvenlik standartlarını yükseltmeyi de amaçlıyor. Bu doğrultuda şeffaflık yükümlülüklerini yerine getiren şirketler hem kullanıcılar nezdinde hem de yatırımcılar nezdinde çok daha fazla güven kazanıyor olacaklar. E, bu da pazarda önemli bir rekabet avantajı sağlayabilir. Güvenli ve şeffaf yapay zeka sistemleri müşteri sadakatini artırarak şirketleri çok daha güçlü bir konuma getirebilir. E, yasanın Bir diğer önemli etkisi küresel pazarda rekabet gücü olacak aslında. Yani Avrupa'da faaliyet gösteren yapay zeka şirketleri tüm bu düzenlemelere uyum sağlayarak küresel ölçekte de güvenilir bir marka haline rahatlıkla gelebilirler. Bu durum şirketlerin küresel pazarda rekabet gücünü artırabilir ve aslına bakarsanız yeni iş fırsatları yaratabilir. Yasaya uyum sağlayan şirketler Avrupa dışındaki pazarlarda da güven kazanacakları için genişleme fırsatlarını çok daha kolay değerlendirebilirler. Tabii burada büyük teknoloji şirketleri gerekli uyum süreçlerini çok daha kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilecekler, çok doğal olarak. Bu durum küçük şirketler ve startuplar için rekabeti zorlaştırabilir. Ama düzenlemelere uyum sağlayabilen startuplar yasayı yakından takip edip gerekli önlemleri alarak büyük şirketlerle rekabet etme şansı da yakalayabilirler. Bir yandan da yasa aslında yapay zeka sistemlerinin veri koruma ve gizlilik kurallarına uygun olarak geliştirilmesini ve kullanılmasını da şart koşuyor. Ee, bu durum şirketlerin veri yönetimi süreçlerini e, güçlendirmelerini ve kullanıcı verilerinin korunmasını daha fazla önemsemelerini gerektiriyor. E, veri koruma ve gizlilik standartlarına uyum noktasında şirketlerin hem hukuki risklerini azaltacak hem de e, kullanıcı güvenini arttıracak adımlar bunlar aslında.
Sayın Özünal, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, beş N bir K'ya çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından bugün de yayınımızı bitireceğiz.
Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K devam edecek. Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K devam ediyor.
Az gittik, uz gittik. Şu sıcak yaz günlerinde bir beş N bir K'nın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir beş N bir K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi günler diliyorum.
Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K sona erdi.